Video Maker'ıma insin. Video Maker'ıma
Durdu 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 durdu.
Nasıl bir kere de loser oldu bu?
Ultim yoktu. Malphite ananı avradını. Baga bak.
Koymaya geliyorum ha.
Arabayı patlatabiliyor musun? Ha, öldü öldü gibi. Öldü, vurma.
Koydum onu.
Geldi. Gibi.
Bir dakika, ölmedin mi?
Öldü öldü.
Öldü oğlum, öldü, nasıl ölmesin? Adamın ağzına soktu arabayı.
Abi Yine mi Neco?
Ne yaptın sen yeğen ya?
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Neco bana bak Neco, sıkıştım burada. Nerede kaldın?
Yaşar hazırlanıyor.
Görüyor musun beni?
Aa,
Atakan çık bakayım.
Ya burada sıkışılır mı Allah?
Lan lan oğlum aradan
Mükemmel bir atlayış. Atladı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tarıyor. Reyle. Yardım edin bana.
Onun şu.
Ha, iyi iyi, bunun da lastikler falan sağlam, tamam.
Oh.
Oo, abi. Get fucked.
Ne yaptın sen yeğen ya?
Beni yana doğru fırlatıyor ya, böyle kafa göz alasım geliyor oyuna. Bak.
Allah eline sağlık Loşun. Ey maşallah, nazar değmesin. Bakayım. Hangi build'i yapmış? Aynen. Bu şey build'i. Gosu'nun benden görüp yaptığı build. Yayılmış işte. O da yayıncı biliyorsunuz. Bu aralar fazla izleniyor benden. O yapınca bayağı yayıldı işte.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu ses açarsam bizim sesler hepsi gider. Geliyorum, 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 geliyorum. Atakan bir şeyler yap. Geliyorum. Çok güzel, çok güzel.
Oo, bomba aldım. Vala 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 yavruya kavruya zavruya ver yavrum ver. Ver oğlum pentayı ver. Pentayı ver bebeğim. Ver bebeğim. Anam. Helal olsun be.
Yer gök inlesin, bu
Abi.
Hala
sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye.